İş, sanat ve medya dünyası Türkiye'nin en prestijli ödüllerinde buluşuyor. Türkiye ve uluslararası ticarette fark yaratanlar, istihdam sağlayanlar, inovatif çalışmalarıyla Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi olan markalar, B iki B iş modelinde öncü kuruluşlar, dördüncü Uluslararası Elmas Ödül Töreni'nde bir araya geliyor. Luna Medya ve Ratel Medya işbirliğiyle düzenlenecek olan muhteşem galada, iş dünyasıyla birlikte sanat ve medya alanında başarılı çalışmaları olan isimler de yer alıyor. Alanında uzman jüri üyelerinin değerlendirmeleriyle katılımcıların belirlendiği dördüncü Uluslararası Elmas Ödülleri, Pınar Altuğ Atacan ve Bekir Aksoy'un keyifli sunumlarıyla altı Haziran'da Wyndham Grand İstanbul Levent'te sahiplerini buluyor. Bu muhteşem galada yer almak için siz de web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz.